Brawl Stars videosu çekeceğiz. Şuradaki kuzenim benim. Daha yeni e, şey açtım. İlk planımızı gösteriyorum. Hesaplaşma yapacağız ilk. Sonra elmas kapmaca, sonra knockout, sonra savaş topu, sonra da en sonunda sıcak bölgeyi bıraktık. Hadi başlayalım Ömer Asaf.
Başlayalım. Bas. Yeni karakterimin nasıl vuruşu var çok merak ediyorum.
Tamam. Kuzenimin yeni karakterini sevenler like atsın, sevmeyenler yorum yapsın.
Abone ol.
Yorum yapsın.
Tamam.
Abone olurlarsa kandırmış olursa yorum yapsın. Tamam mı? Haydi başlıyoruz. Haydi bismillah.
Kayıp.
Yardır yardır. Hop hop hop.
Hemen öldürdüm.
Aa, yanlışlıkla bir şey açtık Ömer Asaf.
Ne?
Savaş topunu açtık yanlışlıkla. Neyse. İlk bu olsun o zaman. Allah gel. Heh. Top sende mi? Bana ver. At.
Bana değil.
At. At.
Dur. Sekiz bitti.
Ah, öldüm. Diğer sekiz beni öldürdü.
Ben, ben sekiz bitti.
Ben kaleyi koruyacağım.
Bütün kitabını öldürdüm.
He. Top boşta, top boşta. Lan lan lan. Sıkıyorum, sıkıyorum. Lan geberin, geberin, geberin.
Öldü.
Geberin gidin lan.
Güzel sekiz bit ölmüş bizim.
Geberin gidin, geberin gidin. Hayır hayır, gol yedik. Oh ho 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 ho.
Adam çok fena oynuyor ya.
Az kalsın golü yiyorduk. Ben seni koruyorum.
Beni koru.
Sen değil, şu diğerini koruyorum. Lan lan.
Sekiz bitme.
Şu şerefsiz adam.
Allah.
Ne diyorsun Ömer Asaf?
Allah.
Bak oyuncu var orada. Şu diğer sekiz bit.
Anne, buraya bak.
Lan yürü. Bana bırak, bana bana. Bana bana. Öleceksin öleceksin.
Olacak ama.
Hadi lan. Sık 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 sık.
Adam olacak tamam ben.
Sık sık.
Yardım ediyorum.
Hop. Lan bana yürüyor. Beni, beni koruyun, beni koruyun lan.
Ben seni korudum.
Beni koruyun, beni koruyun. Canım çok az.
O zaman o zaman
Beni koruyun, beni koruyun. Abi beni koruyun.
Selamun aleyküm.
Lan lan lan. Lan lan.
Hoca beni koruyor. Benim karakter çok kötü oynuyor.
Ömer Asaf daha yeni aldığın için. Üf, üç adam beraber yürüyor. Aa, gol yedik, gol yedik, gol yedik, gol yedik. Hop, top bende, top bende, top bende, top bende.
Canım çok az.
Lan, lan. Hayır be, sıkamıyorum bir de.
Anne, önce.
Neyse hadi. Oyuna devam. Oo, şu sekiz biti bir aklını erdirelim.
Hoca ondan sekiz
O hayır be, bir gol yedik.
Hayır, on dördüncü dakikalar başımıza gelen şey mi olacak?
Az süre bitiyor.
Ve bitiyor.
Hayır. Kaybedemeyiz.
Kaybettik.
Kaybettik. Evet. Maç bitti.
En kötü, en yeni karakterimle yenildim.
Ama iyi bir oyuncuydu değil mi?
Evet.
Şimdi ee, şimdi hesaplaşma oynuyoruz. Hadi gel.
Hoca gördün mü kafasından? So, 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 so.
Burada ne varmış? Kimse yokmuş. Lan kapan. Hı. Tamam. Maça ba- Ay. Hesaplaşmamıza başlıyoruz. Sonuncu kalırız inşallah, kazanırız. Haydi.
Sonrası da, da şey, sonrası <coughs> sıcak böyle.
Hayır. Sonrasında elmas kapmaca gel.
Elmas kapmanın sonrası
Sen niye hala karakterini değiştirmedin? Sevmiyorsan.
seviyorum.
Ee, çok kötü oynuyorsun diyorsun.
Ama yine de orada yeni yeni aldık ya.
Aa şurada iki tane adam var.
Yeni çıkardık.
Lan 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 geberiyorum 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 geberiyorum.
O da ya.
Abi. Lan. La geberdim Ömer Asaf. Kaç, canını kurtar yoksa ben doğamam. Canını kurtar yoksa ben doğamam. La çocuk savaş demedik.
Varsın
Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim?
Tamam.
Kimseyle savaşma. Gelelim keselim dedik.
Evet.
Neyse. Şimdi elmas kapmaca oynuyoruz.
Elmas kapmaca.
Oyuncunu değiştirin lütfen. Ben de oyuncumu değiştireceğim. Şu olsun.
Hoca, hoca şunu hiç oynamadım ya.
Neyse bu olsun. Hiç oynamadım.
Evet.
Hello, hello, hello. Neyse hadi başlıyoruz.
Bir dakika. Dur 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 yakın dur.
Dur şu olsun. Bunu hiç denemedik hiç. Değil mi? Bu olsun.
Hoca bu hava basıyor sadece o kadar.
Ama basmıyordur. Kar, kardan adam bu. Bildiğimiz kardan adam. Kardan savaşçı bu. Helal helal. Abi heh tamam. Bunun oyuncu çok az kişi girdi. Aa, Brawl Stars oynamayı sevenler abone olsun. Oynamayı sevmeyenler yorum yapsın. Hadi. Göreceğiz onları, göreceğiz.
Hop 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 hop. Geberdim hemen. Böyle şey olamaz. Hemen ölmemem lazımdı benim. Değil mi?
Ben de.
Abi bu arkadaşımız çok iyi. Lan. Lan hemen öldüm. Benim ben şu karakterimi güçlendireceğim ama param yok. Şunu.
Enayi.
Lan.
Şey gelmiyor ben
Hemen öldük Ömer Asaf. Benim karakterim çok kötü. Lan. Lan bana herkes saldırıyor. Lan benim de suçum var. Beni öldüğümü sanıyorlar. Anca ölür. Anca ölürüm ben. Anca. Anca beraber kanca beraber. Abi. Anca beraber kanca beraber diyeceğiz de. Abi bunlar kazanamaz. Yedi. Poco Poco. Poco'yu öldürsek yetiyor bize. Poco'yu öldürsek yetiyor bize.
Öyle öyle. Benim kötü kötü.
Ah be. Nasıl iyi oynadılar abi. Ben artık Nita'dan sıkıldım. Oyunumu değiştireceğim.
Ben de ya.
Poco'yu seçiyorum ben.
Hoca ben sekiz bitimi özledim. sekiz bitimi seçeceğim.
Tamam, sekiz bitini seç. Ben de şuradan knockout'u seçiyorum.
sekiz bit çok güçlü ya.
Çok güçlü. Bakalım bu neymiş? Görevler kilidi açılmış. Burada çok bir şey yok zaten. Hadi. Seçtim mi? Hazırım. Bu arada şunu belirtmiş olayım. Ben daha yeni Brawl Stars'a başladım. Kuzenim bir buçuk aydır oynuyor zaten.
Aynen zaten oyundur beleş yani. Beleş beleş bir yıl da geçtim hala silmedim.
Bir yıl değil Ömer abi.
E beleş yani bir yıl da geçtim hala silmedim.
Bir yıl değil, bir yıl değil, bir yıl değil. Bir buçuk ay.
Bir buçuk aydır böyle silmedim. İşte bak. Arkadaşlar uçurum kod güzel mi? Uçurum komik diyenler yorum atsın. Uçurum güzel diyenler videoyu beğensin.
Kimse senin uçuşunu görmedi ki.
Videoda.
Evet. Görmedi.
İzlerler belki, belki izlerler.
Aa bak. Bak şimdi sen uç uç. Aa sizi. Aa ben binemedim. Ulan şerefsiz herif.
Poco Poco Poco. Allah razı olsun. Lan.
Allah razı olsun pislik.
Pislik. Pislik. Pislik.
Gel bakalım buraya.
Abi.
Gel bakalım gel.
Abi Poco'yla seni seni kestik. Evet kestik. İki kişiyi kestik. Abi herkes zıplama yerine niye gidiyor? Dalsanıza direkt. Lan ben, ben niye en son zıplayan kişi kalıyorum? Abi şerefsiz geldi.
Başladı.
Aa bak şuradaki. Bak. Aa kazandık.
Kazandık.
Evet. İki maç, e, iki oyunda şeyden yapacağız. Prodalin. İki maç, iki oyunda sıcak bölgeden yapacağız. İki oyundan sonra bitiyor zaten videomuz, tamam mı?
Tamam.
Haydi başlayalım.
Başlayalım kardeş.
Hazır ol hadi.
üç, iki, bir, let's go.
Başla. Let's go. Haydi başlıyoruz.
Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bismillah, ben e, birine bir şey söylemeye gittim de. Ay bu gelmiş. Bu şerefsiz gelmiş. Asitmen gelmiş. Asitmen'i sevenler kalp atsın.
Ben
Sevmeyenler yorum yapsın. Abi bu ne? Öldüm. Olamaz.
Allah rahmet eylesin.
Şuraya saldır.
Ben zar
Şuraya, şuraya saldır. Prodalin. Şuna saldır.
Hocam benim canım az. Nasıl saldırıyor?
Şunun canı az. Hadi hadi geber geber lan. Geberdi. O beni öldürdü, ben onu öldürdüm ya. Sayılmıyor ya. O, o bölgeye git Ömer. Prodalin. Ben burada duruyorum.
Şu bir olsun.
Şu geliyor, şu geliyor, şu geliyor. Hop. Ah. Öldüm. Bu şu asit.
Orada ne satmıştık?
Uf, bölgeyi ele geçiriyor. Pislik, pislik, pislik.
Oğlum. Geliyor.
Lan sık sık. Kaçıyor zaten. Lan canım çok az. Lan.
Evet.
Hayır. Hayır. Kaybedemeyiz.
Gelme ya.
Yenildik. Neyse. Zaten bu son maçımızı bir tane yapacağız. Son bir tane daha maç var. Poco.
Bu maçı bir daha yapacağım.
Nasıl böyle kötü oynuyorsun? Poco. Seni daha iyi yeni seçmiştim. Poco. Ne kadar kötü oynadın Poco.
Ben bile Poco'yu seçtim. Poco gerçekten çok kötü oynuyor ya.
Ama ben neyse bunda hala kalacağım. Evet, sıcak bölgeye tekrardan oynuyoruz. Hadi. Hadi Ömer abi. Prodalin. <clears throat> Haydi bismillah. Aa, kimse gelmeden ben geldim. Aa bak bu geldi ya, bu geldi ya, bu geldi. Koko senin canın çok az, çok çok gidiyor yani. Senin canın niye bu kadar çok gidiyor? Buradan şuradaki Çinli oynayan abimize selamlar. Çin... Hayır şu an bura bende.
Abi sen buraya ne? İşte bu ne ya?
Aa kimse oraya gelmiyor la.
Onlar bir orada savaşsın. Hırlasınlar biraz. Ben onlar arasından ben onların arasından öldürürüm.
Hop burada geliyor. Buraya gelen var, buraya gelen var, buraya gelen var. Buraya gelen var, buraya gelen var. Gelsenize benim yanıma. Şu gelmiyor. Pisliğe bak. Evet. Bizi satıyor lan bu. Üf, bunlar ne? Manyaklar. Bana tek attılar.
Oğlum bana tek atamıyorlar. Bana göre Prodoli
Arkalarından geleceğim. Aa öldüler. Öldüler sonunda. Lan bu geliyor, bu geliyor işte.
Selamünaleyküm. Adam bana tek atamıyor.
Lan bu hangi ara doğdu?
Selamünaleyküm.
Bu hangi ara doğdu?
üç yüz kırk dört canım kaldı.
Kazandık. Ben çok bir şey yapamasam da kazandık işte.
Evet. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar burada videomuz bitmiş bulunmaktadır. Görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.